Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz buna destek olarak kanalıma abone olup siz de sadece bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Nesli Anlatı ve İşe Kadir Doğru'dan hep yeni görüntüler geldi. İkinin muhteşem şoplu karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar kadar olsun. Hoşçakalın.